Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. A B D'li bakandan dikkat çeken açıklama. Bunu yapmazsak bize yazıklar olsun. Değerli izleyenler, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Suriye'deki insani durumun görüşüldüğü oturumda konuşan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, B M G K üyelerine seslenerek "Farklılıklarımıza rağmen bu insanlara yardım etmek için bir yol bulmalıyız. Bu bizim sorumluluğumuz ve yerine getirmezsek bize yazıklar olsun" dedi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Suriye'deki insani durumun görüşüldüğü oturumda konuşan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, on üç virgül dört milyon kişinin yani her üç Suriyeliden ikisinin insani yardıma muhtaç olduğuna dikkati çekti. Blinken, Suriyelilerin yüzde altmışının açlık riskiyle karşı karşıya olduğuna işaret ederek, Suriyeli bir kadının çocuklarını beslemek için saçını satmak zorunda kaldığını anlattı. Bakan Blinken, biz bu koltuklarda oturuyoruz, konuşuyoruz, ülkelerimizi temsil ediyoruz ama gerçekten anlamlı bir şey yapıp harekete geçecek ortak insanlığı kalbimizde bulamıyoruz. Farklılıklarımıza rağmen bu insanlara yardım etmek için bir yol bulmalıyız. Bu bizim sorumluluğumuz ve yerine getirmezsek bize yazıklar olsun dedi. Suriyelilere bir an önce insani yardımların ulaşması gerektiğini söyleyen Blinken, geçen sene Rusya'nın itirazı üzerine kapanan sınır ötesi insani yardımların girdiği Öncü Pınar ve Al-Yarubiyah sınır kapılarının tekrar açılması ve Suriye'ye yardımların Cilvegözü dahil üç sınır kapısından girmesi çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler İnsani İşlerden Sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Mark Lowcock, Suriye'de açlığın önlenmesi için daha fazla insani yardıma ve bu yardımların gönderileceği daha fazla sınır kapısına ihtiyaç olduğunu belirtti.